Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 15 tane basketbol tarihiyle ilgili soru cevap videosu hazırladım. Bu soruların hemen hemen yarısı dünya basketbol tarihinden, yarısı da Türkiye basketbol tarihiyle ilgili sorulardır. Arkadaşlar, sorulara geçmeden önce sizlerden şunu isteyeceğim. Lütfen kaç tane doğru, kaç tane yanlış yaptığınızı hesaplayın, yorumlar kısmına yazın. Videonun ne kadar faydalı olup olmadığını bilmek istiyorum ve sorulara geçelim. Soru 1. Basketbol hangi ülkede ortaya çıkmıştır? Cevabımız Amerika Birleşik Devletleri yani ABD. Soru 2. Basketbolu bulan öğretmenin adı nedir? Bu biraz zor bir soru. Evet. Doktor James Naismith. Bu zor bir soruydu. Soru 3. Basketbol ilk kez hangi olimpiyatta oynandı? Bu güzel bir soru. Evet. 1936 Berlin Olimpiyatlarında ilk kez oynanmıştır basketbol. Soru 4. Uluslararası Basketbol Federasyonu kaç yılında kurulmuştur? Uluslararası Basketbol Federasyonu kaç yılında kurulmuştur? 1932 yılında arkadaşlar. Soru 5. Uluslararası Basketbol Federasyonu'nun kısaltması nedir? Bu herhalde kolay bir soru diye düşünüyorum. FIBA. Soru 6. İlk Avrupa Şampiyonası nerede ve kaç yılında oynanmıştır? İlk Avrupa Şampiyonası arkadaşlar. Nerede oynanmış ve kaç yılında? 1935 yılında İsviçre'nin Cenevre ilinde oynanmıştır. Soru 7. İlk Dünya Şampiyonası nerede ve kaç yılında? Az önce sorumuz Avrupa'ydı. Şu an Dünya Şampiyonası. İlk Dünya Şampiyonası Arjantin'de 1950 yılında oynanmıştır. Soru 8. İlk dünya şampiyonu olan ülke hangisidir? İlk dünya şampiyonu olan ülke Arjantin. İlk dünya şampiyonası Arjantin'de yapılmış ve ilk dünya şampiyonu da Arjantin olmuştur arkadaşlar. Soru 9. Basketbol Türkiye'de ilk kez nerede oynanmıştır?
Cevabımız İstanbul. İstanbul'da Amerikan Robert Koleji'nde oynanmıştır ilk basketbol Türkiye'de. Türkiye'de ilk resmi müsabaka kaç yılında oynanmıştır? Evet. 1921 yılında ilk resmi müsabaka oynanmıştır arkadaşlar. Soru 11. Türkiye Basketbol Federasyonu kaç yılında kurulmuştur? Evet. 1 Mart 1959 yılında Türkiye Basketbol Federasyonu kurulmuştur. Soru 12. Türkiye Basketbol Ligi'nin ilk şampiyonu kimdir? Basketbol Ligi'nin ilk şampiyonu Altın Ordu arkadaşlar. Soru 13. Türkiye Basketbol Federasyonu'nun ilk başkanı kimdir? Federasyonumuzun ilk başkanı Turgut Atakol'dur arkadaşlar. Soru 14. Türkiye Basketbol Federasyonu şimdiki başkanı kimdir? Efsane oyuncumuz Hidayet Türkoğlu. Soru 15. Türkiye Basketbol Süper Ligi'nde en çok şampiyon olan takım. Evet, basketbolla ilgilenen arkadaşlar hemen söylemiştir. Anadolu Efes. Eski ismi Efes Pilsen'di. Şu an Anadolu Efes. Evet arkadaşlar, kaç tane doğru, kaç tane yanlış yaptığınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.